Onu da bulamadım.
Evet. Yani o konudan bir bahsetmek ister misin?
Yani tabii ki de e, şöyle bir şey, herkes biliyordu nasıl güzel bir hayat yaşadığımı.
İstersen.
Hani her şeyin çifter çifter, telefonu olsun, bilgisayar olsun, tablet olsun, e, kıyafetin olsun. Her şey sınırsızdı. Güzel bir gelirim, kazancım da vardı. İstediğimi yiyip içebiliyordum zaten. Hani her şey sınırsızdı, elimin altındaydı. Cezaevine girdim, çıktım. Her şeyim sıfırlandı yani. Param, yani bir liram bile yok. E, özlediğim bazı yemekler oluyor tabii ki de. E, onları...
Paylaşmak ister misin bu yemekleri?
Yani pizzayı çok özledim mesela.
Ayarlayın abi.
Ee, kuru fasulye pilavı çok özledim. Onları. Ee, Kiwi'yi çok özledim. Çok seviyordum mesela o şey kek. Ee, bunları özledim. Ben daha onları bile yiyemedim. Çok da zamlanmışlar zaten. <laughs> Alamadım açıkçası. Yok hani e, ekipmanım yok mesela. Her şeyim sıfırlandı. Zaten onları satmak zorunda kaldım ne yazık ki. Zaten bir gece tutuklandım. Eşyam eşyam hiçbir şey kalmadı. Tamamen ev sahibine kaldı bütün eşyalarım. Şu an yani buraya gelirken bir yol param dahi yoktu. Kalacak yerim dahi yoktu işte. Sende kalacağım biliyorsun. Sen e, sağ ol teklif ettin.
Başımın üstünde yerim var.
Teşekkür ederim. Yani bu zor.
Abi şükretmek lazım.
Tabii şükretmek lazım.
Peki şu an maddi durumun ne? Nereden karşılıyorsun?
Şu an ne yazık ki hiçbir maddi durumum yok açıkçası.
Bir yerden gelirin yok.
Hayır, bir yerden gelirim de yok. Yani arkadaşlarımın sadece verdiği telefonu kullanıyorum. İşte birkaç kıyafetim var cezaevinde. Onlar kaldı, onları şey yapıyorum. Öyle. İşte Oğuz'da kalacağım belli bir süre. Hani dönmeyeceğim şeye. Ee, teşekkür ederim.
İstediğin kadar kalabilirsin.
Bir süre Oğuz'dayım.
Ve merak etme, pizza, kuru fasulye, pilav, pingi, o kinder bilmem ne dediğin ondan.
<laughs> Sağ ol. Kinder Pingu'yu. <laughs> Onları yiyeceğim hepsini
Ne istersen.
Oğuz'da
Evet.
inşallah.
sıkılırsan bana gel. Benim ev iki katlı.
Aynen.
Alttan üstten ben merdivenle koşar iner gelir. İkimiz beraber.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Saklambaç falan oynarız.
İstediğin kadar yani. Yani öyle kameradır, zarttır, zuttur. Onlar da isterseniz bu- buraları editte kesebilirsiniz bu arada.
Hı hı.
Onlar da sende sınırsız yani. Merak etme, şüphen olmasın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Cezaevinde hücrede, tek odalı hücrede kaldığın doğru mu?
Doğru. Ee,
Neden? Ş- Yani şiddet görmediğini söyledin.
şiddet
Niye arkadaş?
Ama şiddet görenler girmiyor zaten hücreye.
görmedim.
Sen mi talepte bulundun?
Ben talepte bulundum. Kendi isteğimle gitmek istedim oraya. Ne yazık ki kaos ve çekişme çok fazla olduğu için koğuşta açıkçası ben kendimden hani ne bileyim korktum biraz da açıkçası. Başka sebepler de var anlatamadığım. Onları tabii kendi YouTube kanalımda anlatacağım ileride. Ee, o sebepten dolayı kendi rızamla gittim